Selamlar kankiler, yeni bir Elyon videosuyla karşınızdayım. Runestone'larla ilgili birkaç taktik öğrendim. Şimdi Runestone'larda şöyle bir şeyler varmış. Fate diye bir ürünümüz var. Tamam, bu Fate hani biz açmıştık ya XP için. Mob kesince daha fazla XP veriyordu. 15 saniye %10 arttırıyordu. Kullanılan 10 saniyeydi. Ekstradan bunu da açmıştım. Şimdi şöyle bir şey varmış. Bunu 33 yaptığımızda bize 3 tane seçenek geliyor. Ya Curse arttıracak, ya diğer rünleri olan 9 puan artacak, ya da skill puan 30 artacak. Şimdi mantıken bunu 33 yapıp 9 rün puanı almamız demek şu demek. İlk iki hepsinde açık olacak zaten. Buralar direkt açılacak komple. Şimdi üstüne bir de üçlük taktığın zaman yani Assault'ta, Control'de, Support'ta, Protection'da, Awakening'de 12 tanesini açacaksın zaten. Ha, Fate'e 33 yapmak birazcık zor. Fakat şuradan girdiğiniz Training 1'di galiba. Training Field 1'den kendiniz botla karşılaşıyordunuz. Hatırlarsanız ben girmiştim, göstermiştim. Oradan yaklaşık bana şöyle bir stone açalım. 2, 4, 6, 7 tane level 3 Fate Stone geldi. Bu Fate Stone'ları level 4'e atacağız. Level 5'e de deneyebiliriz de tabi o kadar elimizde rune powder olursa ve yanma riski de varmış. Ev almayı da göstereceğim birazdan size. Ekstradan buradan tabii ki de bir yaklaşık kaç level'ı görebiliyor muyuz? Ödül. Evet, yine bir tane daha Fate 3 verecek. Yaklaşık bir 5-6 tane daha level 3 Fate Stone alacağız buradan. Geldik evciye. Şimdi evci ile konuşacağız. Evci dediğim yani ev satan adam. Ev satan derken bize evimizi gösterecek de biz evimize nasıl gideceğiz dayı? Eve git diyor. Nasıl gideyim lan? Ha, buradaymış. Bir dakika pardon, ev buradaymış, tamam pardon. Kendi evime gitmek istiyorum. Ha, beni en üstüne gidemezsin diyor. Tamam, normal gidelim. Bu evde de şöyle muhabbetler varmış. Kendin ekim falan yapıyorsun. Başkasının evine gidip yardım edebiliyorsun. Oradaki hem verimli artıyor hem de senin sana özel şeyler veriyor. Şimdi buraya geldik. Elder'in Prince House diyor. Şimdi burada bir görev var. Gidelim bakalım. Oğlum burada değişik şeyler de var ya. İstediğim zaman böyle gelebiliyor mu eve? Şimdi şunlardan bir şey yapalım. Konuş diyor. Facility Guide ile konuş diyor. Tamam. Gelin bakayım bir hemen konuşalım. Weapon crafting falan var. Burada biz şey mi yapacağız? Bir şeyler yapacağız burada. Bir numara çevireceğiz burada. Alchemy yeri var. Şöyle şeyler yapabiliyoruz. Tamam. Armor Crafting Station var. Burada Armor Craft'ı için şeyler yapıyoruz. Tamam mı? İstenilen materyal falan diyor. %10 şansla bu geliyormuş. Başka neyimiz varmış? Weapon Station var. Weapon Station'a, crafting'e gidelim. Station demişim. Bunlardan falan istiyor. Bunlar var da şundan yok. Bir dakika, bana şundan verdiydi ya. Look ya, o başka bir şeymiş. Burada aşağıda aynen balık oltaları var.
Şöyle silahlar var. 287 atakta bayağı bir şey istiyor. Buradan craft'ımızı yapabiliyoruz. Production seed var.
What kind of seeds are you?
Buradan bitki alıp günlük 2 tane limitimiz varmış. Bitki alıp ekiyoruz. Sen necisin dayı? Change list var. Değiştiriyoruz bir şeyleri. Tamam dur, seninle konuşacağız da. Şu ne yapıyor? Şu ufaklık. Gel lan buraya. Bu bir şey yapmıyormuş. Eve girebiliyoruz mu ya? Tamam. Klasik ev.
Not enough.
Herhangi bir faaliyetimiz yok herhalde. House Protection Facility Upgrade diyor. Dekorasyon falan diyor. Protection diyor. Bir şey yapmıyormuş lan o.
What do
Ben buraya ekim yapmak istiyorum. Nasıl yapacağız? Şundan mı konuşacağız? Aha geliyor. Tipe bak. Biraz daha şöyle alacağım. Şu mu? Bu mu ekim yapan? Güneş gözlüğünde takmış artist. Bu peki bir şey soracağım. Şunu merak ediyorum. Tıklayınca bir şey oluyor mu? Olmuyor.
you can
Tekrardan konuşacağım. Yeter daha. Daha mı konuşacağım?
once you
Small Gentian Plant'le diyor.
let
Değil mi? Peki soldaki yere bir bakacağım. Şimdi böyle bir şey var. Flower Garden. Bunları upgrade'leyebiliyoruz, tamam mı? Şu anlık değil tabii. Şu an bir şey yapamıyoruz da. Bununla yerlerini değiştiriyoruz. Dekorasyon vesaire bilmem ne. 5 kişi eve geliyor. Arkadaşlarımız dedi. Foothold, Luminous falan var. Yanlış. Dur, gömmek istemiyorum. Dur dur. Arkadaşlarımızın evine de gidip onlara da bir şey yapabiliyoruz. Ekstradan Luminous'u burada bırakıp buradan direkt crafting açılmış. Buradan yapabiliyoruz. Luminous burada kalıyor ve level atlıyor. Mesela ben dün şöyle bir Luminous çıkardım. Kontrolcü. Expand slot dediğim zaman ha extra slot diyor. Luminous da burada bir şekilde bırakabiliyor. Şimdi bana diyor ki harvest diyor. Nereye ekeceğiz oğlum? Nereye ekiyoruz? Var mı fikir?
Not enough stamina.
Dayı buraya ekti değil mi? Çiçeği seç ve şeyle ek diyor. Çiçek nerede peki? Nerede basalım da gelmişken. Bir dakika bir şey bakacağım.
Are you ready to hear the next the same goes?
Tamam şu an Production Guide ile konuş.
Now go to
Tekrar bununla konuş. Yeter daha. Ha biri geldi.
you great.
Tetoto hoş geldin. Kim? Luminous Battle'ı kontrol et diyor. Nerede? L'ye basınca gelmiyor mu? Luminous Battle dedim. Hah. My item level bastım. Luminous enerjisi yok diyor. Tamam. Luminous Battle tıkladım.
Luminous'un enerjisi yok ki benim. Yo, enerjisi yok.
You well.
Tamam, böyle şey yapmam gerekiyormuş sadece. Kontrol etmem gerekiyormuş. Tamam. Return'a bas diyor. Bir ekip bitseydik ya. Neyse bir gidelim, ben tekrardan buraya bir gelirim ya. Aa, görev bitti bu arada. Ayo, gitmemi istemiyor. Dur. Lan kapattık ya. Atlayabiliyoruz mu? Atlasam XP gider mi ya? Neyse atlamayacağım. Görev de tam şuradaymış ha. Herkesin bu şekilde kendine ayrı evi vardır. Şimdi benim merak ettiğim şey o. Ben buraya bir şey ekip, mesela bunların var ya benim. Bunları ekip biçmek istediğim zaman nasıl ekip biçiyorum ya da ne tarafa ekiyoruz? Onu bulayım. Şuradan bir Seed Merchant'tan bir şey daha alayım. Net bunlar 0 level'da hiçbir şey ekemiyorduk. Ben direkt şöyle bir şey yaptım. Geliştirdim bunları direkt. Doğru mu yaptım bilmiyorum da geliştirdik. Heh, şimdi bak geldi. Tamam. Yerleştirdim. Flower Garden. Abicim şuraya koyalım bir dakika. En köşeye Flower Garden. Buraya mı?
You placed the building.
Şöyle 3 tane 4 tane koydum, tamam mı?
Place the building.
Blessing Altar. Bu ne işe yarıyor? Bu da şöyle en sol köşeye bir tane. Hah, Orchard şimdi ağaçlık.
You placed the building.
House Devil istiyor. Maden yapamadık lan. Bir tane o zaman şunlardan yıkayayım mı? Nasıl yıkıyoruz? Yıkmıyor. Abi dolandırıldık.
You demolished the building.
Ha, demolish buradanmış, tam pardon. Bir tane daha orchard yapacağım şuraya.
You placed the building.
Bu ne? Bu da maden. Madeni de bunun yanına yapalım.
Placed the building.
Merak ediyorum sadece. Öğrenmek amaçlı yapıyorum. Tamam mı? Ha, AP şimdi günlük benim 200 AP'm var ya. O AP ile burada biz bir aksiyona giriyoruz. Yani çıkartma işlemi gibi düşün. Yani sen işte şey topluyorsun. Tamam mı? Demir topluyorsun diyelim. 5 AP harcıyorsun gibi düşün. Tamam. Şu anlık yok diyor. Buradan ne yapıyoruz? Mesela ne veriyor? Select dedim mesela. 5 AP'm gitti. 190 kaldı. Buraya bunu koyduk. Aktif efekt dediğim zaman aktifliyor mu üstü? Üstümde 30 dakikalık benim 50 vitality arttı. Vitality ne veriyordu? Can veriyordu 30 dakikalık. Buraya biz bunu koyduk. 5 AP harcadık. Bunu istediğim zaman gelip gidip buradan buff alabiliyorum yarım saatlik. Mine'e gelelim. Mine'de şu anlık yapabileceğim bir şey yok herhalde. Bunu çıkartamıyoruz. Büyümedi diyor. Bir şey koymam gerekiyor herhalde. Şuralara bir şeyler koyacağım şimdi. Heh, ekime geldik. Bende bu vardı hatırlarsanız. Bundan hani görevde almıştım. 10 AP harcayıp bunu ekiyorum ben. 30 dakikaya büyüyecek bu. 30 dakika oyunda olurum büyük ihtimal. Günlük ödülleri de istiyorum. Şimdi buraya gelelim. Buraya ise şu aldığım gene şunu ekeceğim.
Bir tane de bu. Bu 2 saatte, bu da yarım saatte büyüyecek. Bunlar ise yarım saatlik. Buradan buff'ımı aldım. Şu madeni tam anlamadık. Madene bir şey yapamıyoruz biz şu anlık. Bana diyor ki şu anda evi geliştirmen lazım diyor. Şimdi evi geliştireceğiz de depo. Depoyu geliştirmeyelim dur. Ben evimi geliştirmek istiyorum. Benden 50 tane housing token istiyor. Bu housing token'la şurada da takas yapabiliyorduk yanlış hatırlamıyorsam. Değil mi? Aynen, bunda da housing token'la takas yapılabiliyor. View orders. Yanlışa tıkladık. Housing token dur. Aynen, burada da takas atabiliyoruz housing token'la. Acaba bu görevleri tamamlayınca mı? Bunları istiyoruz. Karşında housing token veriyor bize. Doğru anladıysam. Aynen. Böyle birkaç tane var. Yukarıda şeyler var. Burası da benim depom. Ben depoma mesela ne koymak istiyorum? Bunu koymak istiyorum. Bunu koymak istiyorum. Bunu, bunu, bunu.
Cannot store this item in storage.
Ha, bunları koyamıyorduk. Abi belki buraya koyuyoruz. Aynen. Material bag açılıyor. Güzel. Başka nelere koyalım? Bunları koyalım. Bunları koyalım. Dekorasyon şeyimi koyayım. Şunu koyayım. Bu şekilde burayı da depo olarak kullanabiliyorum. İstediğim zaman herhalde buraya gelebiliyorum anladığım kadarıyla. Bunların bir yarım saatlik büyüme süreci var. Şimdi bu ne? Trade. Lokasyon seç diyor. Yok, şu an seçemiyoruz. Ekstradan malzeme de satabiliyorum herhalde. Güzel. Yanlış bastım. Şimdi şu arkadaşa mesela ben bu malzemelerden hangisini getirebilirim? Hiçbirini getiremem. Yok çünkü bende. Change yaptığımda 2000 gold harcıyorum. İstediğini değiştiriyorum. Şu anlık dursun bu ya. Biz gidelim. Biraz da şey yapalım. Rümmün kasalım. Şu şeylere falan bir gireyim. Zindanlarıma gireyim. Günlük 400'den 10 tane görev aldım. Görev limitim bitti. 10 tane var yani, onlara girmem. Günlük zindanlardan şunu stage 2'sini kasarım birazcık. Ekstradan haftalık şu var. Haftaya çarşamba bu sıfırlanacak. O zaman size göstereceğim. Türlü türlü hediyeler veriyor. Şimdi şuralarda göstereyim istedim. Bir 3 vs 3 savaşı var. Günlük kazanma ödülleri var. Gold işte Medal of Honor vesaire şöyle görevler. Şundan bir yer girelim istedim. Belli bekletiyor. Kendi otomatik oyuncu bulunca atacak. Bakalım kaç dakika bekleyeceğiz veya oyuncu bulabileceğiz mi? Ekstradan mana sayfamızı da sıfırladık. Şunları iyice bir araştırdım. Şimdi şöyle özellikler var abi. Burada mesela bunlara 10 puan verebiliyoruz. Buna verdiğim anda benim fiziksel damage'im %3, işte büyü hasarım %3 ve kritik vuruş şansım %5 artıyor. Buraya kadar gidemiyoruz değil mi? Buna ekstradan bir mana veriyor muyuz? Ha, buradan vererek gidiyoruz bak. Dur reset yapalım. Yok şu an verme ya. Apple olmasın. Dur şunu geri al. Geri alamıyoruz mu? Heh. Mesela buna verdiğim zaman main statım artıyor. Bu tarafa verdiğim zaman main statım artıyor. Gösterirken bir anda gittik. Manayı yapaydım lan bari, manasız giriyoruz şeye. VS'ye. Neyse onu da çıkınca yaparız artık. Şura bir geçsin. Şimdi orayı anlatacağım ben size mana sistemini de. Ben şu an hareket edemiyorum.
A special effect.
3 vs 3'teyiz.
A special effect is active.
Hı, geçtik şimdi. Bizim şeyler nerede? Random effect diyor. AFK mısınız lan? Yo, şunu alıyormuş. Random effect'i bir alayım. Buna ben çöktüm. Bizimkilerle gezmemiz her zaman daha iyi ya. Bizim adam mage. Diğeri nerede? Burada. Bizimkini avlamaya gidiyorlar. O kim lan?
Unavailable when inflicted.
Birazcık ben öldüm. Öldüm. Tek yedim. Birazcık adamlar ama 46 level falan. Biz 35'te erken girdik buraya. Biz bir tık erken girdik. Peki biz nasıl erken kalkıyoruz acaba? Bitti mi yoksa bizim için? Round sistemi mi var? Biz biraz erken girmişiz buraya. Buraya 47'de 48'de giriliyor. Onun da infosunu vereyim size. Tekrardan geldik buraya, bir round tutmuş. Ölünce bitti. Normal. Adamlar 46 level, item level'ı 400'e yakın. Biz direkt tek yedik. Şimdi burada abi buna verdiğim anda mesela neyden ilerleyeceğiz? Main stat mesela buna doğru mu gideceğiz? Buna doğru mu gideceğiz? Mesela bu ne veriyor? Max attack, minimum attack. Bu ne veriyor? Gene aynısını veriyor. Bu da aynısını veriyor. Peki bunlar nasıl katlanıyor? Aynı olarak gidiyor. Şimdi burada başlarsak eğer yediğim damage'i kritik hit ve kritik hit damage'ime karşı bana bağışıklık veriyor. Bu stamina, max stamina recovery, attack acceleration veriyormuş. Bir de başka diğeri ne veriyor? Neye verebiliyoruz şu an? Yok. Buradan başlıyor. Yukarıya doğru gidiyoruz. Aynen. Yeşiller ise ne veriyor? Critical hit veriyor. Bilmem ne. Critical hit olarak aşağı gidiyoruz. Tamam. Şimdi bizim manayı ise ben şöyle kullanacağım. Bir puan buraya verdik. Tamam, %3 aldık. Şimdi şuraya gitmek istiyorum. Şuradan şöyle bir yol çizebiliriz. En üste doğru çıkabiliriz. Fiziksel damage %10 veriyor. Max'lar magic damage veriyor. Kritik hit power. Ya da şöyle şuradan şöyle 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 gidebiliriz. Bakayım şöyle şöyle. Bayağı bir uzun bir yolumuz var. Damage taken, Vitality, Critical hit'ten az hasar yeme, Cooldown, Movement Speed ve Attack Accelerations veriyor. Burada ise Healing, Lifesteal ve bunda ne yazıyor? Energy Recovery. Biz şimdi bir fiziksele gidelim. Tamam mı? Şu yukarı doğru gideceğiz. Şöyle bir puan, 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 puan. Kaç puan kaldı? 30, 35 buna veremedik. Buraya yok, şöyle yapacağız gerçi, doğru. Tamam, bu şekilde bir Apple'ı diyelim. Tamam, şu anda bizim 15 strength, 15 hit, 15 agility geldi. Ekstradan yani şu aradaki max'ları aldık. Şuradan da %3 damage'lerimizi aldık burada. İlk baştaki yaptığımız mana şeyi hatalıymış yani, onu da söyleyeyim. Bu arada görevlerden şöyle şeyler aldık. Bunlara hemen girmeyeceğiz. Onu anlamış olduk. Buna günlük bir giriş limiti yok fakat günlük sürekli girip kazanman gerekiyor ki şu ödülleri alasın. Kaybettik, hiçbir ödül vermedi.
Ve şöyle trophy veriyor. Bundan da Runestone çıkıyor. 1 ile 3 arası çıkıyormuş. Bana verdiği bu şeylerle ise craft yapabiliyoruz. Şunu verdi. Wall Gargoyle Speedstone verdi. Bununla Refined Gargoyle Essence yapabiliyormuşuz. Maliyeti 10. Bunlarla da daha sonra şeyde kullanıyorsun işte. Bunu craftlıyorsun. Bir yerde kullanacaksındır. Şu anlık ben yapmıyorum. Ekstradan burada da şunu şurada kullanabiliyoruz. Bunun görevi gelecek herhalde ya da yap diyecek. Farklı bir görevdir şu an. Gene level aldım. Herbal vermiş. Bunları zaten şeyde istiyordu bak, fark ettiysen. Şundan vardı bende. Balıktan çıkıyor. Bundan topladığımız şeylerden buluyoruz. Bak Small Gentian, Large Gentian'dan buluyoruz. Bundan şey istiyordu. Housing token almam için bunu yapmam gerekiyordu. Bunu da öyle tamamlıyoruz. Güzel oldu. Bir iki görev yapalım. Sonra evimize bir bakalım. Hatta evimize bir uçalım. Kaç dakikası kalmış bakalım. Ona göre görevlere girelim. Mining içinde bir tane görevden aldım herhalde bunu. Bunu da ekelim. Onun için, oh 30 dakikada bu. Bunların aha bu geldi. Topluyorum. Yo, bir yere gittik lan. Ne oldu lan? Bir yere gittik. Toplamam gerekmiyor muydu? Beni bir yere ışınladı bu. Portalı kontrolünü başlat diyor. Başlattım. Ne oluyor? No, lan. Lan küçüldüm ben. Lan vurmayın lan. Bunları toplayabiliyoruz mu? Aynen bunları bu şekilmiş. Beni buraya ışınlıyor. 2,5 dakika baktım var. 3 tane odun geldi. Böyle böyle mi toplayacağız ki? 3 tane var. İlginç bir şey ha. Millet şimdi toplayıcılıkları yaptım. Nereye gelmiş bunlar? Üstüme gelmemiş. House tokenları geldi. Bunları basayım. Tamam. Bir house'umun level'ını arttırabiliyor muyum? Abi 50 tane istiyor. 11 tane var bende ya. Bu bayağı sıkıntı olacak lan. Şimdi bunlar muhtemelen hepsi böyle. Şu toplayıcı köplerin falan da aynı şekilde. Tam şunu bilmiyorum. Diğerini.
Enough stamina.
Fakat şu mastery'lere nereden bakacağımı da bulamadım. Onu da biraz kurcalayayım. Millet bu mining işte odunculuk falan seviyesine bakamadım. Burada bir tane görev tamamlanmış. Benden 80 tane vermişti. 20 tanesini verdim. Buraya 10 dakika yeni görev gelecek. 2 tane house token ve paramı aldım buradan. Böyle böyle biriktirip 13 house token oldu. 50 yapıp şurayı seviye atlattıracağım. Ondan sonra daha çok ekim yapabileceğiz. Daha çok yere gireriz böyle en azından. Şimdi de bu bölümü burada bırakalım. Bir de şunu göstereyim. Available for crafting diyor. Ha ben ağaç düşürdüm herhalde. Onunla mı ilgili bir şey? Yok, bunu diyor herhalde. Craftlasın bakalım. Böyle mi craftlıyor?
35 saniye craftlayacak diyor. Master'imiz var. Önerilen seviye 5 diyor. 2 puan geliyor her craft'tan. Ve bize bu craft'tan da para şey geliyor. XP geliyor. 96 XP geliyor. Benim kameram var orada, göremiyorsunuz da 96 XP geliyor. Bir sonraki kamerayı yukarı tarafa alırım. Bunlardan da XP kaslayabiliyor yani. Hala available diyor. Ha, şunlardan falan yapabiliyoruz. Aynen şundan ore fragment toplamıştık. 43 tane de odunumuz var. Bunlardan da craftlayabiliyoruz. Puanı böyle kasıyoruz. Hepsinde craft vardı değil mi? Çünkü ben gittim birkaç yere bir şeyler topladım. Ve bize bu craft'tan da para şey geliyor, XP geliyor. 96 XP geliyor. Benim kameram var orada, göremiyorsunuz da 96 XP geliyor. Bir sonraki kamerayı yukarı tarafa alırım. Bunlardan da XP kaslayabiliyor yani. Hala available diyor. Ha, şunlardan falan yapabiliyoruz. Aynen şundan ore fragment toplamıştık. 43 tane de odunumuz var. Bunlardan da craftlayabiliyoruz. Puanı böyle kasıyoruz. Hepsinde craft vardı değil mi? Çünkü ben gittim birkaç yere bir şeyler topladım. Bu arada yaptıklarımızı satabiliyoruz. Burada black marketlar vesaireler var. Mesela bunun kaç fiyattan satılacağını, kaç fiyattan alındığını falan vesairesini hepsi burada söylüyor. Şimdi bir arkadaşımın evine geldim. Burada yaklaşık şunlara şöyle bir şey kullanıyoruz. Tamam mı? 3 tane hakkımız var. Kullandığım anda bunun 10 dakika süresi şey oluyor ve verimliliği artıyor. Ekstradan bize de ödüller geliyor. Mesela Fresh Cantan Seed geldi ve 250 altın geldi. Mesela şurada da kullanalım bir tane son olarak. Orada bir şey varmış, yokmuş. Bu şekilde 253 tane geldi. 750 gold kazandım. Sadece yardım ederek arkadaşın evine. Benden bu bölümlük bu kadar. Elyon serisinde haberdar olmak istiyorsanız abone olabilirsiniz. Elyon serisini destekliyor ve seviyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı da ihmal etmeyin. Sonraki bölüme görüşmek üzere.